Bunları da al abi direkt. Neredesin?
Baygın geliyor. Bas orayı. Bas orayı bas bas. Birisi gitsin.
Ben
Bas bas bas. Üç kişi gidiyoruz abi, tek seferde.
Sağa git lan, sağa koşacak, sağa koşacak.
beyler iki kişi gidin, iki kişi gidin.
Sağa koşuyor. Vurdum birazcık.
Bas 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 bas. Kapat kapat.
Bunu sana.
Şurada. İşaretimde. Yedi biraz. Baygın. Bir tane daha baygın. Şurada.
Kardeşim.
Helal.
Sırtlı onu.
Yo yo tutamadık, hallettik.
Şurada baygın.
Nerede abi diğeri?
Orada orada. Orada işaretimde
Sniper
Yerde mi?
şurada.
nerede?
Aynen baygın.
Dur tava aldım dur. Nerede?
İçeri girmiştir o. İkinci katta değildir ama.
Abi gerçek adam, gerçek adam. Burada burada.
Üst katta.
Tamam mı?
Ya. Baygın değilmiş bu arada.
Ben bir tane bayıl. Aa ben bir bayıl.
Baygın değildi o.
E bayılttım bir tane yazdı.
Abi ayaktaymış.
Beyler adam çatıda.
Aynen çatı var.
Çatının neresinde?
Şu kolonun arkasında.
Ee, bir bomba atsana. Aynen kolonun orada bir bomba atsana oraya.
Evet.
Orada değil demek ki.
Hiç geçiyor
Aha.
Orada orada.
arkadan.
Gel tel.
Onlar ekip bu arada kanka.
Memo. Canım. Seni alamam ha.
Adam ya. Yo yo.
Araç geldi. Memo araç geldi.
Rampada durdu ya.
Bizim araç nerede kanka?
Kanka arkamız geliyor.
Aynen gördüm. O iyi skovum var.
Musab. O adamı o adamı bir alsam var ya.
Abi yukarı bakın ben geçeyim.
Yok abi.
Hala aynı yerde mi?
Aynı yerde, aynı yerde.
Hainlere bak. Al bismillah.
Şuradan bir soldan baygını.
Tamam bu öldü abi.
Tamam, çok iyisin.
Öyle mi?
Lan yanlış şekilde tava attım.
Şu rampa gibi bir yerde araç durdu sanki ya.
Ya bunlar da.
Burada burada baygın yaptım işte.